Gerçekten düşünüyorum da kafam gerçekten karışık. Sen çok tehlikeli oldun. Biz sana nasıl güveneceğiz?
Güvenmekten başka çareniz var mı? Ben olmasam Niko'yu asla yakalayamazdınız zaten.
Bir saniye, başkan arıyor. Efendim başkanım, sizi dinliyorum.
Sizi kapının önünde bekliyorum. Kimse görmeden hemen çıkın. Uzaklaşalım buradan.
Tamam başkanım, hemen geliyoruz. Başkan kapıya gelmiş. Hemen bizi çağırıyor. Acele edin. Gitmemiz lazım.
Hemen gidelim. Başkanı bekletmeyelim.
Çok güzel. Tam istediğim gibi olmuş. Ama hemen araca binmelisin. Seni kimse görmemesi gerekiyor. Hemen araca bin.
Tamam. Biniyorum arabaya.
Şimdi gelelim sana başkomiser. Bana bak. Sen gidiyorsun ve hemen Niko'nun yerini tespit ediyorsun. Ve biz de Niko'yu yakalaması için zorbayı göndereceğiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz efendim. Ben hemen görevimin başına geçiyorum.
Şimdi gelelim sana doktor. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir deney gerçekleştirdin.
Ne demek efendim? Görevimiz. Siz ne isterseniz ben onu yapmak için sizin emrinizdeyim.
Tamam. Bir ihtiyaç olursa sana haber vereceğim. Bir an önce şu operasyonu başlatmamız lazım. Şoför sür arabayı. Hadi be, acele et biraz. Takip et beni. Gel gel. Burası güzel bir yer, gel. Şu demirlere bir dokun bakayım.
Ne varmış demirlerde? Bakayım bakalım. Aa, bu da ne böyle?
Güzel güzel. Demek ki çalışıyor. Merak etme. Sana az elektrik verdim. Birazdan kendine gelirsin. Buraya Niko'yu atacağız. O kadar çok elektrik vereceğim ki Niko kaçmaya çalışırsa kesinlikle ölecek.
Başkanım, elektrik az verdim diyorsun ama benim canım çok yandı.
Düşünsene. Elektriği çok verdiğimiz zaman Niko ne hale gelecek? İnanılmaz değil mi bu?
Evet, Niko buradan asla kurtulamaz o zaman. Amacımıza ulaşmış olacağız.
Bekle. Şu başkomiseri bir arayayım. Alo! Alo! Beceriksiz başkomiser. Hala Niko'nun yerini tespit edemedin mi?
Tespit ettim efendim. Karargaha gelmek üzereyim. Çok az kaldı.
Hadi çabuk ol. Seni mi bekleyeceğiz ya?
Niko'nun yerini tespit etmiş başkomiser. Şimdi bütün iş sana düşüyor. Niko'yu yakalayıp bana getireceksin.
Tamam. Siz bana adresi verin. Ben Niko'yu hemen size getireceğim.
Başkanım, getirdim. Adres burada. Konumu görüyorsun değil mi?
Evet. Adresi gördüm. Şimdi iş bana kaldı. Gidelim ve şu Niko'yu getirelim bakalım.
Kaç gündür mağarada saklanıyorum. Ama artık bu olaya bir çözüm bulmam lazım. Ama nasıl bir çözüm bulacağım bilmiyorum. Kimseye zarar vermek falan istemiyorum. Ama beni o kadar zorluyorlar ki. Aa evet buldum. Bence şehri terk etmeliyim. Ben bu şehri terk edersem kimse başka şehirde beni bulamaz.
Burası Niko'nun saklandığı mağara olması gerekiyor. Niko'yu yakalayıp ondan intikamımı alacağım. Seni sonunda yakaladım.
Sen de kimsin?
Bana sakın karşı gelme ve seni bir yere götüreceğim. Bana sakın karşı gelme. Yoksa senin canını çok fena yakarım.
Gerçekten sen bana zarar vereceğini mi düşünüyorsun?
Bana kalsa seni burada öldürürdüm. Ama başkana söz verdim. Seni ona götürmem gerekiyor. Şansını fazla zorlama, olur mu? Duydun mu beni?
Şimdi sen göreceksin. Al sana. Al. Ya ne oluyor böyle?
Ne oldu? Yumrukların bana işlemiyor mu? <laughs> Niko, sen benim için bir çocuksun. Anladın mı beni? Gel bak yumruk nasıl atılırmış ben sana göstereyim. Al sana. Gördün mü yumruk nasıl atılıyormuş? Seni tek yumrukta bayılttım. Şimdi seni alıp başkana götürmem gerekiyor. Gel bakalım buraya.
Efendim, sizinle konuşmak istediğim bir konu var. Konuşabilir miyim acaba?
Konuş bakalım. Ne diyeceksin merak ettim doğrusu.
Efendim, biz bu zorbaya çok güç verdik. Bu zorba acaba bizi sonra tehlikeye sokar mı? Yani güvenebilir miyiz tam olarak?
Sen merak etme, tamam mı? Sen kendi işine bak. Ayrıca nerede kaldı bu, hala gelmedi ya?
Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Efendim, demek istediğim zorba suçlu birisi. Yani bu kadar güç verince sonra daha fazla suç falan işlemesin. Yani bunun önlemini bir an önce almamız gerekiyor.
Sen beni dinlemiyor musun? Sana ben çeneni kapa dedim. Ben ne diyorsam o olacak. Zorba bizim emrimizin dışına asla çıkmayacak.
Tamam efendim. Ben emirlerimizin dışına çıkarsa çok büyük tehlike olacağını düşünmüştüm ama siz öyle diyorsanız doğrudur.
İşte geldim. Getirdim Niko'yu.
Komiser, hemen git kapıyı aç. Evet, hemen götür şunu içeriye koy.
Şu fareyi koyalım hemen.
Gördün mü başkomiser? Nasıl yakalanıyormuş? Benden ders almayı öğren biraz. Şimdi zorba, çok güzel bir iş başardın. Seni tebrik ediyorum.
Efendim, şu an ne istiyorsunuz benden? Ne yapmalıyım şimdi?
Sen şimdi git ve benim sana söylediğim yerde saklan. Ben gel diyene kadar asla oradan çıkma. Anlaşıldı mı?
Tamam, ben söylediğiniz yerde gizleneceğim.
Şimdi gelelim operasyonun son aşamasına. Hemen hemen sen şimdi doktoru ara.
Tamam başkanım, arayayım. Arayayım da doktora ne diyeceğim?
Şu anda gördüğün gibi Niko baygın. Niko ayılmadan Niko'yu öldürmemiz gerekiyor.
Efendim, Niko'yu öldürmeyelim. Niko'yu öldürüp ne geçecek elimize? Zaten buradan istese de çıkamaz. Niko'yu bence öldürmeyelim.
Sana ara diyorsam hemen ara. Kızdırma beni. Hemen doktoru ara ve ona de ki Niko ayılmadan öyle bir ilaç hazırlasın ki ve acil bir şekilde Niko uyanmadan ilacı hazırlasın ve o ilaçla Niko'yu öldürelim. Anlaşıldı mı?
Alo doktor. Hemen bir ilaç hazırlıyorsun Niko için. Niko'yu öldürmemiz gerekiyor. Başkanın emri. Anlaşıldı mı?
Tabii ki. Başkanımız öyle emrettiyse ben de hemen o ilacı hazırlayacağım ve iğnenin içine koyacağım. İğneyi Niko'ya yapar yapmaz Niko ölecek.
Tamam, acele et. Tamam başkanım. İlaç hazırlanıyor ve Niko ölecek.
Evet, tam istediğim gibi. Niko ölecek.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.